Ya büyücüm yok. Hayatta en sevdiğim şeyler bir, büyücümün kaybolması. Kim aldıysa büyücümü hemen versin benim.
Abi bir kere de şu kapıdan günaydın diyerek gir ya. Bir şeyim dediğim bir insan.
Haşar ya. Dünyada en bilinen kuraldır. Yerde buldum kimindir, sahibi yoksa benimdir. Ben bu büyücüyü nerede buldum? Çarşıda, yerde. Kimin? Al bakayım. Benim iş demek ki. Nerede büyücüm? Verin bak büyücüm. Çok kötü olacak.
Edna bu sabah saraydan ayrıldı majesteleri.
Ay, ayrıldı mı? Niye ya?
Bilemiyorum majesteleri. Sizinle vedalaşmak istedi ama uykunuzu bölmemek için biz sizi uyandırmadık.
Hı. Büyücüleri, kahinleri bilirsiniz. Diyar diyar gezerler. E gidecek yolu varmış demek ki. Böyle içimizden ona iyi yolculuklar dileyelim mi?
Haşar ya, anan aynı sana. Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun? Sion, ben artık bir kralım ve her kralın bir mantoru olur.
Ben varım ya majesteleri.
Evet, sen varsın amca. O yüzden bana başka biri lazım zaten, anladın mı?